Abimiz e, bin dokuz yüz seksen yılında on dokuz yaşındayken uzaylı gördüğünü iddia ediyor. E, biz de konuk ettik. Bu konuyu hem mizahi hem de gerçek anlamda gerçekten çok merak ediyoruz.
Evet.
Çünkü
E ama adamın mizahı çok iyi. Çok komik adam bu arada.
e, aramızda, izleyenler arasında, burada oturanlar arasında bu konuya inanan ve inanmayan olabilir.
Çok düzgün bir abimiz.
Ama gerçekten bunu yaşamış bir abimiz var. Alkışlarımız Bayram Yıkılgan abi.
Bayram abim.
Bayram abi istediğiniz gibi ister oturarak ister ayakta. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
kırk yıl öncesi nasıl hatırlıyor ki? Amına koyayım bir uzaylı gördüğüne inan da bakayım unutuyor musun kırk yılda ya? <laughs> Lafa bak ya, Allah Allah. Nasıl? Unuttum ya, bir uzaylı görmüştüm ama unuttum amına koyayım mı diyecek adam.
Çok mersi, sizleri gördük, daha iyi oldu.
Sağ olun, biz de öyle. Keyifler yerinde.
Çok şükür.
Bayram abi konu...
<laughs> Bak şuradaki Cordyceps'in bakışı bak.
Sizleri gördük, daha iyi oldu.
Sağ olun, biz de
Bak bak. <laughs> Şu Cordy'nin, Cordy'nin olaylara karşı bakışı.
öyle. Keyifler yerinde.
Çok şükür.
Bayram abi konuyu görüyorsun. Ee, siz bin dokuz yüz seksen yılında yani on dokuz yaşındayken e, nişanlınızın evinden çıkmışsınız. O sırada Kağıthane civarında ne yaşandı?
Olayı böyle dinleyince bir komik geliyor. Kağıthanede görmek garip geliyor, anladın mı? Hani bunu böyle Los Angeles'ta falan anlatsa kağıthanede görmüş ya. Orada böyle bir aa oluyorsun. O yüzden gülüyor zaten.
Yani, <laughs> yani biraz mizah programı, biraz güleceğiz ama ben inanıyorum şahsen.
<laughs>
Hiç problem yok, ben <laughs> yardımcı olurum.
Burada hani ya diyen birileri var. İnanmayan olabilir. Ben inanıyorum. Ben olayı merak ediyorum gerçekten. Tam konu nedir?
Ee, şimdi inanmayanlara önce bir şey söylemek istiyorum.
Buyur abi.
Bir insanın görmediği bir şeye inanmadığı için o insana hiçbir şekilde eleştirmemek lazım.
Yüzde yüz katılıyorum.
Ee, ama benim gibi gözleriyle şahit olup da ne kadar muhteşem bir şeye şahit olduğunu bilen bir insana da saygı göstermek gerekir.
Yüzde yüz katılıyorum.
Ee, bu konu hep tartışılmıştır.
Yoksa sikerim belanızı diyorum.
Aynen.
Ben birebir yaşadığımı size
Ama o arada söyledim.
Tam ne yaşadın Bayram abi?
kısaca hemen anlatayım.
Tam ne oldu?
Şimdi arkadaşlar hepiniz gençsiniz, çok güzel, keşke ben de geç kalabilseydim. on dokuz yaşında e, bir delikanlıyım ve nişanlıyım. Fakat e, hayatta tek bir amacım var o anda. Bir an önce nişanlımla evlenebilmek. Uzaylılar aklımın ucundan geçmediği gibi dünyalıları da gözüm görmüyor. Fakat bir sene sonra asker olacağım.
<laughs>
Bir an önce evlenmem lazım.
Harika.
Harika.
Kayınpederi çok zor ikna etmiştik çünkü. Neyse kısa keseyim orayı. Efendim bir cumartesi,
Yok abi, konunun detayları önemli bizim için, sıkıntı yok. Gerçekten öyle.
bir cumartesi akşamı nişanlım ve ailesiyle e, e, oturduk. Saat on iki civarında ben kalktım, vedalaştım, çıktım. Kağıthane'de geçiyor olay. E, nişanlımın evi Kağıthane'nin merkezinde. Fakat benim oturduğum yer Sular İdaresi dedikleri bayağı yukarıda bir yer. E, yani en üst seviyede, zirvede, tepede olan bir yer. E, rakım olarak çok yüksek bir yer.
Anlatıyor anlatıyor.
Fakat o saatte oraya gidecek hiçbir vesait yok. Gidebileceğim iki yol var. Birisi vesait yolu ki çok uzun, kırk dakika sürer yürüyerek. Birisi de çok kestirme fakat çok ıssız bir dağ yolu. on beş dakika.
Siz de ıssız yoldan anladığım kadarıyla
Tabii on beş dakika yürümek varken kırk dakika niye yürüyeyim diyerek oradan, zaten alışkınım, her zaman gidiyorum geç kaldığım zaman. Ee, oradan ben eve yollanmaya başladım. Yolun e, tam o dağı tırmandığım e, ıssız yere geldim. Hiçbir yerleşim yeri yok, etrafta hiçbir ışık yok. Havada o gün acayip bir karanlık, yani acayip bir hava. Ee, dağın üstüne yakın bir yerlere geldiğimde bayağı bir tırmanıp bayağı bir yorgunluk oldu. Bayağı dik bir yol, yol çıktığım çünkü. Şimdi size arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Sigara içmenin ne kadar zararlı bir şey olduğunu bakın şimdi anlayacaksınız. Ben o zaman anladım. Çok yoruldum. Bir sigara yakmak istedim. Çakmağı çakar çakmaz bir anda o zifiri karanlık gece gündüz oldu. Tam bulunduğum yerde zaten oradalarmış
<laughs> Ya bu tip durumda insanların tepkilerini incelemeyi çok seviyorum ya.
onlar. Ben fark edemedim çünkü bu
ışığı görünce mi sana doğru geldiler diyorsun?
bence o çakmağı çaktığım anda beni fark ettiler. O
Evet.
Şey diye gel, şey diye gelmedi değil mi?
zifiri karanlıkta.
Ateşin var mı falan diye yani.
Aa, e, çok kolay
<laughs> Yok tamam.
<laughs> Yok tamam da.
bir şey değil tabii o mesafeden onu istemesi ama gelseydi inanın verirdim.
Şaka yaptım ya.
Hop, alıp devam ediyor.
Verir miydi?
Ee, şimdi çakmağı söndürdüm fakat gene ortalık aydınlık.
Evet abi.
Ee, şöyle dikkatlice baktım. Her taraf zifiri karanlık. Sadece benim bulunduğum beş altı metrekare yer aydınlık. Kafamı kaldırıp şöyle bir baktım. yirmi yirmi beş metre kadar üzerimde bir uçan daire dedik. O zamanlar uçan daire diyorlardı. U F O.
Bayağı ışık var. Tepende de böyle yuvarlak bir şey var. Senin üstünde.
Yuvarlak bir nesne yüz metrekare
Ulan gerçek mi acaba demiş. Kim bilir.
büyüklüğünde yaklaşık olarak yüz metrekare büyüklüğünde bir U F O. Ve U F O'nun alt kısmı komple projektörler, Direkt bana dönmüş. Yani açıları ayarlanabilen sistem olduğu belli. Hepsinin bana dönük olduğundan. beş altı metrekare benim olduğum yeri çevreleyen bir ışık var. Dedim tamam. Yapacak hiçbir şey yok. İçimden dua ediyorum. Eğer benim beynimden geçenleri okuma yeteneğiniz varsa diyorum.
Abi o varsa sen çakmağı yakmadan önce de seni görürlerdi zaten ya. O çakmakla ifşalayamazsın kendini öyle bir uzaylıya yüksek ihtimal.
Ben daha nişanlı bir gencim.
<laughs> Ama o an onu düşünemezsin yani.
Ama bak bunu sınaması çok mantıklı.
Muradıma ermedim.
Ne?
Yine de bunu sınaması orada aslında akıllıca bir şey.
Tabii. Aynen ama bak ne, ne söylediğine dikkat et.
Ne diyor?
Varsa diyorum. Ben daha nişanlı bir gencim. Muradıma ermedim.
Ya!
Allah rızası için
Şu an değil.
Abi yengeyi kapabilmek için bir senaryo yazmış <laughs> olabilir aslında ya. Bak öyle bir anda bile seni düşünüyordum aşkım diye.
ne olur beni bırakın, benim bu dünyada yapacak çok işim var diyorum.
Bizim aşkımızı uzaylılar bağışladı.
<laughs> Ama çok tatlı adam bu arada ya.
Ya şahane abi ya.
İçimden bunları geçiriyorum.
Çok güzel.
Tahmin ediyorum artık do-
Peki şey ihtimali var mı? Yani inanmayanlar için soruyor. Böyle bir hani bir bayılma, hani o nişan, heyecan bırakma ve ya bayıldın da bunları gördün sandın ihtimali var mı?
Hayır.
Gördüm diyorsun ya.
Hiç yok. Çünkü ben bu hikayenin sonunda olayın gerçek olduğunu size kanıtlayan delili de söyleyeceğim.
Çünkü yani üstünden de
Ee,
<laughs> Esere bak. Lan delil de var.
bir dakikaya yakın üzerimde durdu. Bu dileğim, duam veya onlara beynimi okuyabiliyorsanız dediğim şey kabul oldu ki o ışık söndü. Ee, sonra cesaretimi toplayıp kafamı kaldırıp baktığımda baktım böyle yavaş yavaş ileriye doğru kayıyor. Üzerimden gidiyor. Öyle olunca ben hemen şöyle bir toparlanıp olduğum yere oturdum. Hiç kıpırdamadan izliyorum. Kıpırdasam geri dönebilirler. Her an
Kıpırdasa ama sikecekler de.
için beni alabilirler yani.
Dur bir yerine ne kullanabilir mi düşüneyim. <laughs>
muradına eremeyebilirsin. O yüzden.
Hiç hiç. Ya iki tane güzelim torunum var. Onlar ne olacaktı? Olmayacaktı şimdi. Yani olacak iş mi yani?
Evet ya şu an.
Ee, neyse. İleriye doğru gidiyor. O ileride de yüz metre ileride bir başka tepe var. Aynı hizada. Onun üzerine geldiklerinde oraya indi. İnince iş daha da bir heyecanlandı şimdi. Çünkü oraya indiğinde bir şey fark ettim. Ee, şimdiye kadar insanların televizyonlarda falan gördüğü U F O'lara benzeyen bir U F O değil. Çok farklı. Üzeri saydam. İçi görünüyor. İçinde dört kişi diyeyim ben. Dört uzaylı var. İçini görüyorum.
Varlar yani. Gör, onları gördünüz.
Havadayken, havadayken bile gördüm. İndikleri zaman daha net olarak gördüm. Göz hizama geldiği zaman dört tane içinde
Yandaki abi gibi dinliyorum demiş.
uzaylı var. İndikten sonra bir kapak açıldı.
Ee, sanki hani bu uçaklarda merdivenli kapaklar var, buraya açılır, insanlar iner.
Anladım.
Oradan üç, üç tane uzaylı aşağıya indi.
Pardon kardeşim, kusura bakma. Sen de bir uzaylısın.
Bir tanesi, tabii direkt seyrediyorum, yüz metre var aramızda.
Görüyorsunuz siz bunu. Ha.
Ve kıpırdamıyorum. Kıpırdasam belki tekrar fark edip belki fikir değiştirebilirler.
Sonra senin anonim dedi.
Korkudan kıpırdamıyorum.
İçinde Gora'daki <laughs> o şey aklıma bir şey geliyor, evet.
Ondan sonra
Taş atıp yatırıyor ya böyle. <laughs> Hep aklıma gelen şey o. <clears throat> O uzaylıyı taşlayıp taşlayıp yere yatırdı ya. O çoban reis.
üç tanesi indiler. Orada kısa bir e, keşif yaptılar. Sonra bir tanesi eğildi, yerde bir şeyler yaptı. Çok merak ettim ne yaptığını. E, üç dakika kadar orada vakit geçirdiler. Ondan sonra tekrar bindiler geriye.
Çiş molası vermiş.
E, üç yüz metre kadar yükseldikten sonra bir anda bir yıldız kayması nasıl olur? Hani arkasında küçük bir ışık bırakır. O hızla dünyadan çıktılar ve size tarif edemeyeceğim bir hız. Yani o kadar bir hızlı çıkış ki anlatamam. Ve o bölgede sürekli gittim. Senede iki defa, üç defa, beş defa gittim. On sene bir tane ot yetişmedi. Etrafı hep yemyeşil.
Orası hep sabit.
U F O'nun o siyahlaştırdığı bölge hep simsiyah. Beş sene öncesine kadar size orayı gösterebilirdim. Bugün üzerinde binalar var.
Aga be. Abi beş sene öncesinde gidip bir fotoğraf çekeydin ya.
Ha, oraya
Oralar doldu, tamamen iskan oldu, binalar oldu.
Abi varsın U F O'lar kapatmış olmasın orada. <laughs> Oğlum burası iyi, iş yapacak falan.
İbo inanıyor musun?
Ee,
İnanıyor musun?
Ben inanıyorum. Ben bakma ben
Arz.
Google Maps çok mantıklı. Hemen iki bin on beşe gidip bakalım.
şakasını yapıyorum ama, ama eğlenelim diye.
İnanıyor musun? Yok, ben gel ben.
Ben gerçekten ciddi anlamda inanıyorum.
Büşra sen?
Ben inanıyorum. Bayram abi anlattıktan sonra daha çok inanmaya başladım.
Valla. Sen Ersin inanıyor musun?
Gerçekten.
Baksana arazi prim yapmış. Kentsel dönüşüme bak.
Evet, evet.
Gel sen öyle.
Abi şu an inanılmaz.
Tuğba sen?
Resistance.
Sen inanıyor musun?
Aziz dans.
İnanıyorum.
Buray?
İnanıyor.
<laughs> İnanıyorum.
Sende yok mu? Sıfır.
Ben bayağı araştırdım ya. Crop Circle denilen bir şey vardı bir zamanlar. Filmi de var hatta, böyle tarlalara bam diye bir şekiller çıkıyor çok büyük falan.
Aha, evet. Şekiller çiziyorlar. Evet.
Evet, onları ben araştırdım bir ara, çok, çok, çok inanılmaz çünkü böyle e, algoritmik dövmesini falan yaptırmaya düşündüm yani hatta. E, ama şey daha ağır çıktı. E, NASA, uzay falan böyle e, ordunun yaptığı lazer gibi bir şeye daha fazla yakın oldu.
He, yani aslında yoklar ve biz insanların yaptığı bir şey üzerine.
Aynen aynen.
Oğuzhan?
Olsun bir, bir- birileri daha olsun, bir şey olsun ya.
Peki, peki nasıl?
Bir hareket olsun.
Tamam abi, dünyayı gördük işte, bir,
E,
Aksiyon lazım ya.
bir şey biri, biri gelsin yani.
Sorusu olan var mı Bayram abiye?
peki Bayram abi yani tipolojik olarak nasıllardı mesela?
Heh, e, ora,
Hani içleri gözüküyor ama böyle miydi mesela? Filmdeki mesela bu.
ben hayır, hayır.
Şimdi bakın bunların, e, ben Haktan Bey'in araştırmalarının bir kısmına katıldım.
Tipi nasıl yani?
E, bunların geldiği değişik yerler var. Değişik yerlerden de değişik çeşitleri var. Bakın buna benzer olan da var gerçekten. Ama
<laughs> Ya abi sanki ortamın içindeymiş gibi. Hani her türlü her, her türlüsünü görmüşler.
Evet abi sen dört tane görmüştün ya.
Benimkiler bundan değildi diyor ya.
bizim gibi bir seksen, bir doksan boylarında olup hafif kolu bizden uzun sadece görünürde belirgin farkı öyle olanları da var. Yani karşıdan görseniz normal kıyafet giyse insan zannedersiniz.
Ha.
<laughs> Mesela benim gördüklerimde e, grimsi, e, kurşuni grimsi bir tulum vardı. E, şöyle yüzleri sadece açıktı. Geri bütün vücutları tulum içerisindeydi. Saçı var mı yok mu göremedim mesela. Fakat e,
Biraz bu arkadaşa benziyor mu acaba? Yani tam bir, bir düşün abi. Yani yüzü gözü açık diyor, saçı var mı yok mu? Bana Ersin, eşkal Ersin.
Yani gerçekten var mı söyleyeceğin son böyle bir şeyler? Buyurun.
e, son ben fazla vakit almadan hemen şey yapayım.
Buyurun. Estağfurullah, buyurun buyurun.
Ertesi gün nişanlıma gittim ben. Dedim böyle böyle başıma bir iş geldi benim gece. Bana söylemediğini bırakmadı haliyle. Ya ben ne olacaktım, beni de mi düşünmedin dedi. Ya götürselerdi dedi.
<laughs> Yengemin attığı tribe bak. <laughs> Adam uzaylı gördüm diyor. Beni hiç düşünmedin mi diyor an. Alıp götürselerdi seni ne olacaktı?
Ah be, ah be Türk kadını, ah be Türk kadını.
<laughs>
<laughs> Yani aradan e, arkadaşlar otuz yedi sene geçti.
Hayır abi, abi ama kaçmış.
İki tane dünya güzeli torunum var şimdi. Allah'ıma çok şükürler olsun.
Maşallah.
Beni götürmedikleri için de ben çok mutluyum. Ha, bugün gelseler giderim, o başka. <laughs> Ee,
Gider.
Evlendik sorun yok.
şimdi benim eşimle bu konu aramızda geçtiği zaman, tekrar böyle bir şey olduğu zaman o uzaylılara Allah gözünü kör etsin, seni götürmediler, benim başıma bela, bela ettiler diyor. Yani bunu, bunu da yaşamak varmış kaderde.
Oho.
Ay çok iyi.
Ama ben onun başının tatlı belası olmaktan mutluyum.
Süpersin abi.
O da inşallah mutludur diyorum.
Çok teşekkür ederiz Bayram abi. Yani böyle bir e, kendi başından geçen bir hikayeyi.
Ben teşekkür ederim.
Ben bu videonun yorumlarını çok merak ettim ya. Ben bu dayıya yürekten inanıyorum demiş Arda. Yalan söylediğini zannetmiyorum çünkü eseriyle göz teması kuruyor ve ciddi. Şimdi bizim başımızda gerçekten böyle bir şey gelse başkalarına anlatsak biz de anda deli damgası yiyeceğiz. Bu nasıl bir paradokstur ya Rabbi? Kanıtın yokluğu yokluğun kanıtı değildir. <clears throat> Bu abimizin anlattıklarına yüzde yüz inanıyorum. Çünkü uydursa böyle heyecanın içinden daha dün yaşamış gibi anlatmazdı. <coughs> Ben de bugün niye gıcık var ya? Amca çok güzel konuşuyor hikaye gibi, ben de inanıyorum uzaylılara. Dünyadan başka bir gezegen yok mu? Orada da yaşayan vardır elbet.
Evet Kordi. <laughs> Ben de yine gördüm.
<laughs> Dönüp dönüp.
Evet Kordi'cim e, inanıyor musun kardeşim?
Umarım vardır. Ben orada Oğuzhan'ın söylediği gibi düşünüyorum.
Uz- uzaylılara inanıyorum. Ben, ben mesela uzaylılara in, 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 inanan biriyim. Yani uzaylı bir yerde uzaylı de uzaylı oluyor tabii o.
Umarım vardır diyorum yani ben de.
Bir yerde birileri yaşıyor yani hani var bence.
Benim de içimden öyle geçiyor ama tabii bilemem yani bir bir yorum yapamam.
Abi YouTube'da Bağcılar'da dans ışık dama yazsın uzaylıların videolarını çıkmıyor. <laughs> Ne diyordun koyayım sen ya?
Ama mesela benim aklıma şu takılıyor.
Ne takılıyor?
Böyle bir şey yaşadığını düşün. Hani aklından da şüphe etmiyorsun, eminsin.
Tamam.
Benim aklıma ilk uzaylılar gelmez abi. Benim aklıma ilk Amerika ajanlarını buraya yollamış falan derim yani. Ne oluyor, Almanlar mı istila ediyor falan derim. Hani teknoloji Abi tamam.
Lan içi saydam U F O iniyor gökyüzünde. Amerikalıyı mı düşünürsün?
E, teknolojiye yoruyorum. Ondan önce de e, o zaman Timur da fillerle geldiğinde Osmanlı da şaşırsaydı yani ki şaşırdı. <chuckles> Ama uzaylı demedi. "Bu nedir?" dedi. "Bunlar ne yaptı?" dedi. Şimdi biz de bunun gibi düşünmek yerine neden hemen uzaylılara yoruyoruz?
<laughs>
Belki çok üst düzey bir teknoloji geliştirdi adamlar. Ya, bu daha olası değil mi?
Evet ben mantıklı buldum. Elekten geçiyor abi elek. Dur yorumlar çok önemli şu an. <clears throat> Var da kanıtlar yok. Ya oğlum ben bilmem etmem de. Bir gün bizi gelip sikecekler <laughs> bak göreceksiniz. Biz burada hala birbirimizi sikmeye çalışırken birileri gelecek bize çiv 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 ışın ışınlarla.
Bu arada dünyaya bir invade olursa direkt yalakalık yaparım.
<laughs>
Hepinizi satarım, haberiniz olsun. Uzaylı abi ne yapacağı belli olmaz.
Bir tane vardı ya bizim uzaylı gördüm kayıt altına aldım diyen bir çocuk. <laughs> Linçlenmiştik dur bak. Elraenn uzaylı gören izleyicisi.
Onu bulabilir miyiz ya?